Arkadaşlar
Arkadaşlar bugün şey oynuyoruz Yusuf İslam.
Clash Royale oynuyoruz. Arkadaşlar Ayaz sonunda Clash Royale oyna oynuyor.
Yusuf İslam, Yusuf İslam. Sus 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 sus.
Niye susayım Ayaz?
Sus lan, maça girdim, maça maça. Adam yoksa beni öldürür.
Ayaz sessiz olma, sessiz olmama gerek yok ki.
Uy! Mini Pekka. Mini Pekka vuruyor.
Ayaz iş, Ayaz adamın Ayaz senin işin bitti.
Uy! dört yüz vuruyormuş.
Senin işin bitti.
Neden?
Bu prens çok iyi. O kadar iyi ki.
Ama Prens ölecek. Yakında.
Prens Prens Ayaz o kadar güçlü bir karakter ki Ayaz. Ben mini Pekka yok mu?
Öldü. Mini Pekka mı öldü lan?
Aa mini. Evet mini. O çok dayanıksız ama büyük Pekka var ya, büyük Pekka.
Evet.
O çok güçlü. Dayanıklı ve çok güçlü. Çok en güçlü karakter.
Mini Pekka gönder gönderdim gene.
O en güçlü karakter. Pekka. Normal Pekka ama. Boş normal Pekka.
Kazanacağım galiba. Yok.
Lütfen şu mini Pekka da olsun. dört iksir. Ya benim adam şey aldı. Kulemi aldı bir tane. Ama ben de olacağım.
Yusuf İslam kaybettim galiba.
Hayır. Kaybettim. Sakın.
Bunu gönderdim değil mi?
Şövalye.
Göndermem lazım. Hayır, kaybettim.
Mini Pekka. Evet işim bitti gerçekten. Sen, sen bir malsın diyemem. Evet. Bak benim kulelerim altın. Yani ben seni yenebilirim.
Nasıl öyle yaptın?
Bilmem ki. Hiç anlamadım. Gerçekten. Hiç anlamadım. Buna hiç şansları yok çünkü bu havada vuruyor. Havada vuran, havada vura, havada olan e, karakterleri vuramazlar. Bir de gül, bir de gülüyor.
Gerçekten mi?
Bir de gülüyor mal. Mal. Niye gülüyor?
N- nasıl gönderebiliyoruz? Buradan değil mi?
Ayaz seninki de altın. Ayaz niye niye ona sinir işareti atmadın?
Oo.
Sen hi hi ha ha diye gülüyor. Sen mal mısın? Allah'ım ya.
Attım. Sinir. Yusuf İslam.
K How takes
Adam bak neler gönderdi. Yanlış şeyleri gönderdi bence.
<laughs> Ayaz. Ben kaybettim. on dört kupa kaybettim.
Uy, kaybettim oğlum.
Ayaz.
Adam bayağı iyi.
Ayaz. Ayaz bana ceza versene, kaybettim.
Cezan.
Bak.
Buradakilerden üç tane aldım lan.
Oha saçmalama.
üç tane sadece. Tamam. Bir, iki tane olsun. İki.
Tamam iki tane. İnşallah karakter çıkmaz. Karakter çıkarsa bana yine ceza vereceksin.
İnşallah çıkar.
Çıkmaz. Yes çıkmadı. <laughs>
Her kaybettiğin an sana ceza.
He, ve bir de karakter çıktığında bana ceza vereceksin. Goblin Stadyumu seninki. Sen kaç kupasın?
Mini Pekka vereceğim sıfır.
Sıfır mı hala?
Evet.
Hadi bakalım. Mini Pekka gelsin dostum.
Vurun lan. Tam domuz sesi yapıyorum bildiğin. <gasps> Gerçekten.
E ne yapayım? Domuz sesi. Oha!
Domuz musun?
Silahşörle Mini Pekka aynı anda öldü. Bizim
Yusuf kaybettim.
Pang. Niye? Mini Pekka var değil mi? Mini Pekka ateş topu at. Sen manyak mısın ya?
Heh, Mini Pekka'ya göndereceğim. Oha, gerçekten kaybettim.
Ben şu an Prens kuleyi kıran karakter. Haydi. Ya Allah belanı versin ya. Cidden. Of ya. İskelet ordusunu çağırdı.
Neden? İskelet ordusu bayağı mı iyi?
Evet. Çünkü e, çünkü Prens şöyle hoko hoko diye vurduğu için e, şey iskelet ordusu çok fazla. on ikiden fazla. Çok fazla. Milyonlarca geliyorlar. Ben şeyleri oyalıyorum. Bak ben şunları oyalıyorum. Adamı ben oyalıyorum. Adam mal. Cidden manyak. Dur dur. Mini Pekka'yı çağırdım bak. Ben de çoktan Mini Pekka çıkmıştı. Ay biliyor musun? Sana bir soru soracağım. Brawl Stars'la ilgili. Benim Brawl Stars'ımla ilgili. Şş, sence Jackie
Evet.
na, ki, nasıl çıkmıştı bende Jackie?
Bilmiyorum.
Nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Daha Jessie çıkmadan önce çıkmıştı. Jessie, Jessie. Daha Jessie çıkmadan önce.
Ee.
Evet, daha Jessie çıkmamıştı o zamanlar. Hayır!
altmış saniye kaldı.
Öldüm.
Kim kazanacak Yusuf? Böyle.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Kim kazanacak?
Ben bilmem ki. Ayaz ya sen okları at. Bir karakter gönder rastgele. Bir ya, bir karakter.
Dev.
Okları at oraya. Dur, okları at şuraya. Hiçbir şey. Olsun ki. Bana ne? Ateş topu. At. Yok at, atma atma. Boss'a at.
Buraya atıyorum.
Tamam.
O bosa attım bosa.
Boss'a at. Oh.
Mini Pekka gönderdim.
Just a mini mini Pekka. Just a one on and I.
Şuraya dev gönderdim.
<laughs> Dev deve saldıramaz.
Neden?
Dev karakterleri saldırmıyor. Kuleye saldırıyor. Kuleye gözünü kestirebilir. Sadece. İskelet ordusunu yenebilecek bir şey biliyorum. Oklar.
Slam kaybettim.
Evet. Çünkü çünkü iki kulen yıkıldı. Boss tek kaldığı için.
Sen, o kazandı. Senin hiçbir kupan gidemez. Çünkü eksi sıfır kupa falan gidemez. Öyle olmaz. Adam şu an ayva yedi. Adam şu an ayvayı yedi.
Yusuf'la ben yapamıyorum.
Ayaz ama çok güzel değil mi?
Kazanamıyorum. Sen yapsan.
Oo. Dur.
Ben yaparım sana onu.
Ayaz ben şeyi... Ayaz sen bu... Burası çok zor Ayaz. Ya sen yapamazsın bunu. Ne lan? Bir ses çıkıyor. Tesla sesi. Tesla diye bir karakter var biliyor musun? Hayır. Hayır. Asla. Hayır ya. Of. Mal. Cidden. Hala video çekiyorum. Evet. Of ya. Püh. Yazıklar olsun. Değil mi Ayaz? Kaybettim. Kaybettim. Ceza ver. Manyak ceza versene.
Hepsini al, şaka yapıyorum. İki tane al. Gel al.
He, zaten hepsini al demek.
İki tane mi vardı?
Umarım karakter çıkmaz.
İnşallah çıkar.
Çıkmaz.
Değil mi?
Aa, on sekizden az şeyim çıktı. Bir tane bir tane daha ceza al.
Bir tane daha var.
Bir tane daha ceza ver.
Aa. Bunların hepsini yükselt.
Hayır ya.
<laughs> Bana ne?
Hayır. Hayır ya. Hayır.
Ha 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 ha.
Ya hepsini yükselt diyor bir de. Manyak. Hepsini yükselt diyor bir de.
Yükselteceğim, yükseltir. Anne diyor bir de bir tane şey karakter.
Kim? I'm one diyor. O, o mini Pekka diyor.
Neden diyor?
I'm one diyor. Robot ya.
Saklanmam lazım.
Niye?
Nereye girecek? Söylüyor. Yok. Kazandım Yusuf. Kupa kazandım. otuz.
Ee, gelir ki.
Direkten otuz kupa kazandım.
otuz kupasını. La bir de hepsini yükselt diyor manyak herif.
Yükselttin mi?
Daha yükseltiyorum.
<laughs> Abone evle yapın.
Manyak. Çılgın manyak. Çılgın manyaksın.
Burada göremez ki. Boysuz zaten.
Seviyeler fazlalaştı ya.
Tamam, internet kötüdür.
Ay kırk.
Karakter bende de çıkmadı.
Ay ben senin var ya.
Sümeyra.
Döveceğim seni.
<laughs> Çocuğa ceza verdim. Hepsi Sümeyra diyorlar.
Hepsini yükselt.
Sümeyra! Kocam.
Şu an arkadaşlar e, Ee, ne diyeyim? Şu emojilerden hiç gelmiyor bana. iki yüz elli elmas istiyor benden.
Bende var bak.
Bende var. Olsun. Olsun, bir şey olmaz ya. Evet arkadaşlar.
Videomuz bu kadar değildi.
Değil.
Burada değil mi? E burada yoktu. Bilmiyorum.
Arkadaşlar kardeşim orada. Evet, tuvalete girdi.
<laughs> Orada değildir. Aa, burada da değil, orada da değil.
Hayır.
Nereye gitti?
Hayır. Mutfakta.
Evet mutfakta, evet mutfakta.
Mutfağa git, orada. Mutfakta değil, şaka yaptım.
Şöyle yapalım da.
Yusuf benim sesimi.
Arkadaşlar.
Ama duydurur.
Arkadaşlar. Şu emojiye bakacağım. Emojilere bakacağım. Ayaz, sana bu arada karakterleri öğreteyim mi? Ben ben şey yapacağım. Savaşacağım. kırk bir bin param var, yirmi altı bine düştü. Manyak ya.
<laughs>
Aa, beş yüz üç kupalı bir adam geldi.
Merhaba, beni arayın.
Sümeyra seni arıyor. Arkadaşlar konuştum.
Sistem kazandım.
Yine unuttum ki video çekiyorum.
Sistem kazanıyorum.
Cidden mi?
He. Gerçekten.
Mini Pekka.
Daha fazladan şey gönderiyorum. Karakter.
Ama Mini Pekka silah.
Aa, kaybediyorum lan.
Mini Pekka silahşörü tek atar. Oha.
Diki diki la bu.
Arkadaşlar bu arada Valkür çok güçlü bir karakter. Ya Allah cezanı versin ya.
Sistem kaybettin değil mi?
Hayır. Bir türlü kuleye saldıramıyorum. Lan bir de manyak.
Sistem kazandım.
Gülüyor sana.
Evet kazandım.
Der diyorum ben. Ona ben der diyorum.
otuz kupa kazandım gene.
altmış kupasın.
altmış kupayım evet.
Ya ay Brawl Stars'a girelim şimdi.
He?
Brawl Stars'a girelim.
Hayır.
Ama galiba bunlar çıktı.
Bakayım. Evet, onlar çıktı.
Söyleyeyim mi burada olduğunu?
Anlamıyorum. Ya deme.
Arkadaşlar birazcık şey. Arkadaşlar video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Hepinizi çok seviyorum.